Kılıçla kale kapısı açılır mı? Hele bu kılıç henüz küçük bir Türkmen beyliğinin elindeyse koca Bursa Kalesi'nin kapısını açmak mümkün olur mu? Osmanoğulları Bursa surlarına dayandığında ellerinde ne top ne de tüfek vardı. Fakat gaza için yollara düşmüş çok sayıda eli kılıçlı alp savaşmak için hazır bulunuyordu. Bursa öyle bir muhasaraya tabi tutuldu ki bin üç yüz yirmi altıda yakılıp yıkılmayan kale teslim olmaktan başka çare bulamadı. Muhasaranın çemberi adım adım daralmaktadır. bin iki yüz seksen sekiz yılına kadar Çobanoğlu Beyliği'ne tabi gazada gayretli bir savaşçı olan Osman Bey, Karacahisar'ın fethi ile Sancak Bey olmuştu. Gazi Osman Bey'in devlet kurma yolundaki adımları birbirini izledi. bin iki yüz doksan dokuz yılında Eskişehir'in batısı ve Bilecik, devamında Yarhisar, Yenişehir ve İnegöl tekfurluklarının hisarları fethedildi.